Arkadaşlar, e, deprem bölgesinden e, yağmacılarla alakalı bir sürü görüntü geliyor. Evet, bu şerefsizlere, bu ahlaksızlara verilen dayak, ders videoları çok yerinde. Ama şunu söylemek istiyorum. Bugün nöbetteydim. Bir görüntüye denk geldim. Kansızların, kansızın teki, kimse bilmiyorum belki bu videoyu izleyecek. Şerefsizin teki tutmuş parfüm alan bir bayana vuruyor. Tamam, yaptığı yanlıştır. Dünya yıkılmadı sonuçta. Hani tamam, deprem oldu. Ee, bazı şeyler oldu. Evet, biz de üzülüyoruz. İnsanların canı orada. Bayan olsun, erkek olsun, çocuk olsun. Anlıyoruz ama e, bir bayana böyle sırf parfüm aldı diye genç böyle, onlar bizim annelerimiz, bacılarımız ya. Hiç kimse kusura bakmasın. Bir bayana hatta bırak hadi vurdun. Ulan şerefsiz, kameraya niye çekiyorsun? Onun hiç şerefi onuru yok mu o kızın, o bayanın? Sırf ona yaranmak için söylemiyorum. Vallahi gerçekten içimdeki neyse o. Kim ne olursa olsun söylerim. Ulan kansız, kaşar diyorsun bayana. Senin anan kaşar lan şerefsiz. Senin kardeşin kaşar şerefsiz. Utanır insan, utanır. Bir bayana o şekilde ifşa etmek, vurmak ahlaksızlıktır. Dinimizde de yeri yoktur. Açın bakın peygamberin kitabına, peygamberimizin hadislerine bakın. Bir bayana o şekilde vurulmaz ulan şerefsiz. Gel beni bul, ben, bana vur bakayım sen. Beni kameraya çak erkek sen. Ulan kansız, ahlaksız. İnsanın gözü önünde hiç mi vicdanın acımadı lan? Tamam, onların vicdanı acımıyor diyeceksin. Çalıyorlar diyeceksin, anlarım. Erkeklere şuna buna bir şey, terörist olsun, yağmacı olsun yaparsın, eyvallah, orada hemfikiriz. Ama sen masum tek başına olan bir bayana herkesin gözü önünde bir de utanmadan videoyu çekip vuracaksın öyle. Ulan kansız. Sen reklamcısın, reklamcı. Kimseyi düşündüğün yok. O yağmacılardan hiçbir farkın yok. Ahlaksız herif. Ara sıkıysa beni bul, bana vur bakayım. Hadi görüşelim.